Merhaba sevgili yaylar, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım, neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanımızı inceleyelim. Bir çoban düşünün. Oturmuş etrafında koyunları, dağda, bayırda, yeşillik, ortam. Yani sevgili yaylar, etrafınızda sizi seven, size itaat eden insanlar var. Mutlu olacağınız günler artık kapınıza dayanmış. Bazılarınızda biraz hüzün, biraz gözyaşı. İnşallah o da kısa zamanda gider diyorum. Hadi bakalım, Bismillah diyerek fincanımızı açalım. O biraz sıkıntı. İçine oturmuş bazı şeyler. Sanki böyle bir duygusallık yaşanmış. Geçmişi, geçmişteki insanları özlemiş olabilirsiniz. Ee, bir de bazı rakamlar var. Tabii ki gözlüğümüzü takmadan artık göremiyoruz dermişim çocuklar. Ee, yirmi yedi seksen dört dokuz yüz on altı, yirmi yedi seksen dört dokuz yüz on altı bir not alalım bakalım. Ben kendimce onun bir hesabını yapıyorum biliyorsunuz. yirmi yedi seksen dört dokuz yüz on altı sekiz on altı yirmi yirmi dokuz otuz otuz altı altı dokuz. Evet. dokuz gün, dokuz saat ya da bugün ayın dokuzu, dokuzundan sonra bir haber, bir mutluluk sizi bulacak sevgili yay kardeşlerim. Sağlık sorunları ile ilgili ufak tefek problemler çıksa da kısa zamanda üstesinden gelinecek gibi gözüküyor. Kararlı bir sürece girmişsiniz. Hayatınızla ilgili, hanenizle ilgili, özel yaşantınızla ilgili ciddi kararlar alınmış. Sinsi bir yılan hanenin etrafında fakat yaklaşamıyor ve dokunamıyor. Sinsi sinsi uzaktan seni izleyen birileri var. Sevgili yaylar, işinde güzel bir başarı elde edeceksin. Güzel açılımlar var. Büyük kazançların olacak. İnşallah aydınlık ve huzur dolu bir kazancın olacak. Ee, sevdiğin insanlarla iletişime geçebilirsin. Hatta yarım kalmış bir aşk hikayesi gündeme gelebilir. Unutulmuş, geride bırakılmış birini tekrar karşında görebilir. Yeniden birazcık duygusallığın depreşebilir. Uzun e, bir karar mı aldın? Uzun yollara devirdiğin bazı planların mı var bilmiyorum ama yurt dışı yurt dışı bağlantıların var. E, Evini yenileyebilirsin, bir tadilat, tamirat yapabilirsin. Hatta böyle elektroniklerin bozulmuştur da yeniden işte alsam mı yaptırsam mı ikilemi var. Bir e, dinozor ayağı çıkmış. Dinozor ayağı, bayağı bariz bir dinozor ayağı. Yani geçmişteki bazı olaylar tekrar gündeme gelecek. Sanki tarih tekerrürden ibarettir misali. Geçmişte yaşanmış, yarım kalmış, üzüldüğün, hakkın mı yendi, e, konuşma e, kısıtlaman mı vardı vesaire vesaire. Sanki bir yüzleşme olayı gündeme gelecek ve bu sefer o kadar hızlı yukarı çıkıyorsun ki artık ve konuştukça ve o hatırladığın günlerde karşındakilerle hesaplaştıkça büyük bir rahatlama duyacaksın sevgili Yay burcu kardeşim inşallah. Bebek sevinci var. Ee, hamile olan ve artık gün sayan annelerimiz var. Benim de güzel kızım Bahar'ım İnşallah anne olacak. Ee, canım kardeşim inşallah hayırlısıyla sağ salim bebeğini kucağına almak nasip olur diyelim. Çünkü yaklaştı biliyorum günün. E, yurt dışında olup da e, memleketine özlem duyan bazı yaylarımız var. Çocuklarıyla birlikte işte bir e, konuşabilir, yad edebilir geçmişini, ailesini. Horoz çıkmış, horoz vakittir, artık vakit gelmiş bazı şeylerin oluşması için. Ufak bir operasyon geçirebilir ailenizden birisi. Mide ağrılarına dikkat edin. Mide ile ilgili problemleriniz gündeme gelebilir. İki tepe, iki tepenin üzerinden de iki yol açılmış artık. Önündeki engeller kalktığı gibi kalkıyor gibi sevgili Yay burcu. Şöyle yaparsak tertemiz bir arınma, gülen bir surat söyleyebilirim. Bir paketim var, toplu bir param var. Dediğim gibi işlerinle ilgili yücelmelerin var. İnşallah yüce Allah'a mahsustur yücelik. Dil sürçmesidir, kusura bakmayın. Ee, nazar ve göz çok fazla fakat artık yay bunları da dışarıda bırakmışsın. Ee, temiz bir e, iletişim kuracağın insanlar olacak. Altılı bir vakitte, ayın altısı, on altısı, yirmi altısı dikkat edin. Bazı şeyleri net olarak algılayabilirsin. Adı soy isminde S harfi olan bir insanla bağlantılı bir haberin gelecek. Bu arada benim pamuk nasıl miyavlıyor. Yasakladım dışarı çıkmasını. Tavus kuşum var. Hanene girmiş. Az bir zaman kalmış kanatlarını açmak için. Evet, düşünceler var. Dediğim gibi biraz duygusallık var. Yaptığın işte daha iyi nasıl yapabilirim? Daha iyi nasıl geliştirebilirim diye düşünceleriniz olabilir.
E, aile büyükleriyle bir araya gelebilir, kritik yapabilirsiniz. E, ailenizden sürpriz olabilir. Bazı yaylarımız e, anne ya da baba size bir destek verebilir maddi konuda. Hatta bir sürpriz anahtar, araba anahtarı çıkmış. Bir sürpriz yapabilir. Uzun süredir eşiyle ayrı, yani uzak ama boşanmamış yaylar artık kesin kararlarını verecekler ve noktayı koyacaklar. Ya devam edecek ya da tamamıyla ortadan kesecek ilişkisini diyebilirim. Sırt ağrılarına dikkat et, eklem ağrılarına dikkat et. Ee, hafif tansiyon sıçramaları olabilir. Bu sizi korkutmasın. İnşallah kısa zamanda da güzel bir süreç e, sizleri alır içine diyorum. Evet, söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Güzel günlere inşallah. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Oradan yazabilirsiniz. Yine pazartesiye kadar e, belki bir kampanya yapma durumum var ama henüz karar veremedim. Bakalım. Güzellikler sizin olsun. Anneler gününüz kutlu olsun. Evet arkadaşlar, e, ağladık. Biraz gerginiz. Çünkü dışarıya gitmek istiyoruz. Dışarıdaki bahçedeki köpeğe saldırmak istiyoruz. Evet, şikayet ediyoruz. <laughs> Çok iyi bakın kendinize çocuklar. Hayatta hiçbir şey sizden, sağlığınızdan önemli değil. Oğlum. Evet, evet, biz dışarı çıkacakmışız. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.